Dün gördüklerimizden sonra benim içim hiç rahat değil.
Allah dün gece gözümü kırpmadım ben.
Ay. Yani Hanako'yu bir başkasıyla o kadar samimi gördükten sonra böyle iki yüzlü ilişkilerle hayatımızı geçirmek yerine yalnız olmanın çok daha erdemli olduğunu anladım ben.
Bahar sen hep demez misin ki insanlar hak ettiğini yaşar diye. Emin Bey de hak ettiğini yaşıyor. Yani demek ki bunun aldığı nefes iki yüzlü aşk içinmiş.
Afet Hanım, Afet Hanım, farkında mısınız? Biz şu anda işlenen duygusal bir suçun tanıklarıyız.
Ama sen de cinayet işlenmiş de biz de onu yaşıyoruz.
Merhabalar efendim.
Merhaba. Merhaba.
İyi dersler.
Size de iyi dersler.
Gerçekten iyi dersler herkese. Pişkin. Pişkin uzak doğu mutfağından pişkin bir tebessümle geçti.
Afet Hanım, bu aşk cinayetini ihbar etmeyi düşünmüyor musunuz?
Emin Bey'e Hanako'nun hayatında başka biri var desem ben kötü olurum. Yani unutma, aşk iki kişiliktir.
Tamam, aşk iki kişiliktir ama dün gördüklerimizden sonra ben ortada aşk falan göremiyorum. Ayrıca böyle durup Emin Bey'in aldatılmasını mı seyredeceğiz? Hem Emin Bey'in sizin gibi bir insanı harcayarak peşinden gittiği kadının ona ne kadar değer verdiğini bilmeli bence.
Ay bilmiyorum yani, hakikaten bilmiyorum. Söylemek lazım mı bilmiyorum.
Şimdi okuldan çıkıyorlar. Orada, burada, kafelerde. Ya yaşları küçük bunların, sabi sayılırlar. Her türlü kötü şeye alışıverirler maazallah.
Yok Hidayet Hoca. Bizim öğrencilerimiz dürüst çocuklardır. Öyle şeyler yapmazlar. Yani yapsalar bile geri dönecek e, cesaret ve dürüstlükleri vardır.
Ne kadar güzel konuştunuz. Dürüstlük çok önemlidir. Her alanda. İşte, aşkta.
Aşkımı inkar edersen Allah'tan bulasın.
Ben birazdan geliyorum.
Tamam. Rahatına bak Hanako.
Toplumsal değerlerin çivisi çıktığı için kimsenin dürüstlüğe aldırdığı yok Afet Hanım.
Yani bravo Hidayet Hoca, şiir gibi konuştun. <laughs> Yakında Küçük İskender şiirlerine de başlarsın sen.
İnna sabir, inna sabir laf işte.
İnsanın cehennemi kendisine körleşmesiyle başlar.
E, yanılıyor muyum e, Afet öğretmenim? Yani sizi biraz sinirli görüyorum bugün. Yani sizde bir misyoner ruh hali seziyorum.
Ben gayet iyiyim efendim. Etrafımda olan biteni açık seçik görebiliyorum ve göremeyenlere de çok acıyorum.
Emin Bey
Buyurun Afet Hanım.
Öğretmenim,
Söyle Leyla.
şey dün sizi okul çıkışı göremedim de e, ben ödev konumu değiştirmek istiyordum.
Ya hangi konuyu almak istiyorsun?
Amerika kıtası yerine Afrika kıtasının doğal yapısını incelemek istiyordum da.
Tamam, olabilir Leyla. Benim için bir sakıncası yok. Yalnız ödev çizelgesinde de değiştir de sonradan bir sorun yaşamayalım, tamam?
Tamamdır.
İyi dersler. Siz ne diyordunuz Afet Hanım?
diyordum da
Önemli bir şey mi?
önemli. Hadi Afet, bir çırpıda söyle her şeyi. Hanako'nun başka bir ilişkisi var Emin Bey. Bunu size söylemem gerekiyordu. Ay nasıl söyleyeyim, kıskanıyorsun diyecek bu sefer de.
Afet Hanım, iyi misiniz?
Dur, yok. Yani yok. İyiyim. Bu iş böyle olmayacak. Hadi Afet. Hanako'nun başka bir ilişkisi var. Söyle. Hemen söyle. Hanako'nun... Han... Han... Hangi konuda bir şey söyleyeceğimi siz merak ediyorsunuz değil mi?
Evet, Leyla içeri girmeden önce
Defter.
defter mi?
Not defterinizi unutmuşsunuz, derse gireceksiniz.
Ah, teşekkür ederim. Farkında değilim.
Bu aralar hiçbir şeyin farkında değilsin ki zaten. Beceremedi, beceremedi. Diyemedi adama. Diyemedi.